Merhaba arkadaşlar. Orijinal Reward 2 yıl garantili, tüm fonksiyonları aktif. Kemer çelik kordon ürünümüzdür. Birazdan kordonun özelliğine geleceğim. Çok rahat bir saatimizdir. Önce fonksiyonlarını anlatalım. Pimimizi çekiyoruz. Normal gördüğümüz gibi burası zaten 24 saat uyumludur. Burası 2 tur attıkça akrep, burası 1 tur atar ve görmüş olduğunuz gibi tarih geçer. Şimdi diğer fonksiyonlarına geçelim. Şöyle kapatalım ve bastığımız zaman saniye fonksiyonu aktif hale gelmiş olur. Alt tarafı tekrardan bastığımızda durur. Bir daha alta bastığımız zaman da sıfırlar. Burası her bir tur döndüğünde burası bir tık atar ve burası 60'a tamamlandığında 1 saat dolmuş olur. Şimdi şu şekilde başlayalım. Şöyle durdurduk. Tekrar bastığımızda sıfırladı. Şimdi kordonumuza geçelim. Kordon çok rahat. Yani bileği çok güzel sarıyor. Şu şekilde kemer gibi olduğu için bileğe ekstra bir kat veriyor ve çok rahat bir şekilde kullanım sunuyor size. Birazdan bileğimize takarken görebiliriz. Diğer renklerini paylaşayım ben sizlerle. Şöyle lacivert. Gümüş. Kordonun et kalınlığı çok yüksek. Kolumuza takalım ürünümüzü. Öncelikle şöyle şu şekilde geçiriyoruz. Sonra elimizle destekleyerek ittiriyoruz ürünü. Çok rahat arkadaşlar. Şöyle ekstra kapatıyor burayı ve kolda harika bir deneyim sunuyor. Hislerimi şu an aktaramıyorum. Denemeniz lazım bu kordonu kesinlikle.